Bilim insanları James Webb uzay teleskobundan gelen son görüntülerde beklenmedik şeyler buluyor. Evrenin sandığımız gibi olmayabileceğini düşündüren bu keşifler, şimdiye kadar inandığımız her şeye meydan okuyor. Karanlık maddeden karanlık enerjiye, hatta kozmik mikrodalga arka plan ışımasının kökenine kadar her şey sorgulanıyor. Bilim insanlarına göre Webb teleskobu, evrene dair tüm anlayışımızı değiştirebilecek büyük bir şeyin perdesini aralıyor. Kaliforniya'daki Lawrence Berkeley Ulusal Laboratuvarı'nda doktora sonrası araştırmacı olan Andre Kota bir röportajında şöyle diyor: "Bizim işimiz evrenin bize nasıl işlediğini anlatmasına izin vermek ve belki de bize sandığımızdan daha karmaşık olduğunu söylüyordur." Bu videoda tüm bu gelişmeleri adım adım sizin için açıklayacağım. Ve inanın bana, bu bilgiler aklınızı başınızdan alacak. Ama önce anlamanız gereken birkaç önemli nokta var. Yerçekimi kanunlarına göre yerçekiminin gücü mesafeyle azalır. Örneğin Güneş'in Merkür üzerindeki kütle çekim kuvveti, Plüton veya Güneş sisteminin dış kenarındaki nesneler üzerindekinden çok daha güçlüdür. Bu ilke sadece bizim Güneş sistemimizle sınırlı değil. Yıldızlardan galaksilere ve devasa kara deliklere kadar evrensel olarak geçerlidir. Ancak 1900'lerin sonlarında beklenmedik bir şey oldu. Bilim insanları, özellikle 1970'lerde gökbilimci Vera Rubin'in çalışmalarıyla galaksileri daha yakından gözlemlemeye başladıklarında tuhaf bir durum fark ettiler. Galaksi merkezlerinden uzaktaki yıldızlar, çekirdeğe yakın olanlarla neredeyse aynı hızda hareket ediyordu. Bilim insanları, eğer yıldızlar galaksilerin kenarlarında gerçekten daha hızlı hareket ediyorlarsa, tıpkı dönen bir tekerlekten fırlayan su damlaları gibi uzaya savrulmalarını beklerdiniz. Çünkü bir galaksinin dış kenarlarında kütle çekim kuvveti çok daha zayıftır. Ama şaşırtıcı bir şekilde yıldızlar savrulmuyor. Bu beklenmedik hız, bu yıldızları hızlı yörüngelerinde tutmak için ekstra bir kütle çekim kuvvetinin devrede olması gerektiğini düşündürüyor. Daha fazla gözlem ve kanıtla birlikte bilim insanları görünmez bir şeyin perde arkasında iş başında olması gerektiğini fark ettiler. Bu gizli güce karanlık madde adını verdiler. Burada karanlık, bilinmeyen bir gücü ifade eder. Kimse karanlık maddenin tam olarak ne olduğunu veya neyden yapıldığını bilmiyor. Ancak birçok gözlem, galaksilerin oluşumunda ve büyümesinde çok büyük bir rol oynadığını gösteriyor. Bu karanlık madde, evrenin nasıl evrimleştiğini ve kozmik yapıların nasıl ortaya çıktığını mükemmel bir şekilde açıklıyordu. Standart kozmoloji modeline göre, büyük patlamadan hemen sonra normal madde oluştuktan sonra karanlık madde kütle çekimini kullanarak onu bir araya topladı. Milyarlarca yıl boyunca yıldızlar ve galaksiler bu karanlık madde halelerinin içinde oluşmaya ve büyümeye başladı.
Bugün gördüğümüz evrenin devasa ölçekli yapısı, yani galaksilerin, kümelerin ve kozmik iplikçiklerin oluşturduğu o engin ağ bile karanlık madde tarafından şekillendirildi. Görünmez bir iskelet görevi görerek normal maddenin bir araya toplanmasına ve galaksileri oluşturmasına yardımcı oldu. Kozmik mikrodalga arka plan ışımasında gördüğümüz minik sıcaklık dalgalanmaları bile erken evrende karanlık maddenin etkisinin açık izlerini taşıyor. Ama durun, James Webb Uzay Teleskobu'nun yakın zamanda erken evrende keşfettiği şey, bildiğimizi sandığımız her şeyi temelden sarsıyor. Karanlık madde hakkında ciddi sorular doğuruyor. Ya onu tamamen yanlış anladık ya da belki de hiç var olmadı. Son Webb görüntülerinde bilim insanları rekor kıran mesafelerde galaksiler keşfediyor. Bu, erken evrenin ne kadar derinine bakarsak o kadar çok galaksi bulduğumuz anlamına geliyor. Neredeyse sonu yokmuş gibi. Ve bu, mevcut karanlık madde modeli için büyük bir sorun. Çünkü bu kadar uzaktaki erken galaksilerin nasıl bu kadar erken var olabildiğini açıklayamıyor. Şimdiye kadar onaylanmış en uzak galaksilerden biri, evren henüz 280 milyon yaşından küçükken var olan Cades GC 140. Daha da şaşırtıcısı, bilim insanları kızıla kayma değeri 20 ve ötesinde galaksi adayları tespit ettiler. Bu da onların evren sadece 200 milyon yaşındayken oluşmuş olabileceği anlamına geliyor. Bunlar henüz doğrulanmadı ve daha fazla test gerektiriyor. Ancak kanıtlanırsa mevcut teorilerimizin sınırlarını zorlayacaklar. Daha da şok edici olan bu erken galaksilerin doğası. Bazıları şimdiden bizim Samanyolu'na benzer şekilde iyi gelişmiş görünüyor. Beklediğimiz gibi küçük veya kaotik değiller. Hatta bazıları daha yaşlı yıldızlar içeriyor ve birkaçı Samanyolu'ndan bile daha büyük. Yakın zamanda keşfedilen Cades J Dish 1A adlı bir galaksi, bizim galaksimizden yaklaşık 10 kat daha büyük ve evren sadece birkaç yüz milyon yaşındayken var olmuştu. Bu, erken evrende gördüğümüz en büyük Samanyolu benzeri galaksi. Bu keşifler gerçekten endişe verici. Uzun zamandır galaksi oluşumunda ve evriminde karanlık maddenin büyük bir rol oynadığına inandık. Ama şimdi aynı karanlık madde teorisi bu tuhaf galaksilerin evrenin bu kadar erken bir döneminde nasıl ortaya çıktığını açıklayamıyor. Yani ya karanlık madde anlayışımızda büyük bir eksik var ya da karanlık madde dediğimiz şey mevcut teorilerimizin açıklayamadığı bir şekilde davranan tamamen farklı bir şey olabilir. Fakat bekleyin, tek sorun bu uzak galaksiler değil. James Webb Teleskobu, evrende karanlık maddenin açıklayamadığı daha da tuhaf bir şeyin olduğunu ortaya çıkardı. Bilim insanları, galaksi kümeleri ve devasa iplikçikler gibi evrendeki en büyük kozmik yapıların daha önce düşündüğümüzden farklı bir şekilde oluşmuş gibi göründüğünü keşfettiler. Bu gizem modern kozmolojinin en büyük bulmacalarından biri haline geldi ve bilim insanları buna S8 gerilimi adını veriyor.
S8, evrende, özellikle çok büyük ölçeklerde maddenin ne kadar topaklandığını gösteren bir değerdir. Galaksilerin ve galaksi kümelerinin nasıl dağıldığını ve zamanla nasıl evrimleştiklerini açıklamaya yardımcı olur. İşte tuhaf kısım burası. Bilim insanları, kozmik mikrodalga arka planından gelen verileri kullanarak erken evreni incelediklerinde, mevcut standart evren modelimize dayanarak belirli bir S8 değeri hesaplıyorlar. Ancak günümüz evrenine teleskoplarla bakıp galaksilerin bugün gerçekte nasıl kümelendiğini gözlemlediklerinde daha düşük bir S8 değeri elde ediyorlar. Aradaki fark çok büyük gibi görünmeyebilir, ancak tutarlı ve istatistiksel olarak anlamlı. Yani bu sadece bir hata veya rastgele bir sapma değil. Peki neler oluyor? Bazı bilim insanları ya ölçümlerimizde bir sorun olduğunu ya da daha büyük bir olasılıkla evrende hala anlamadığımız daha derin ve bilinmeyen bir şeyin olduğunu öne sürüyor. Aslında sadece karanlık madde sorgulanmıyor. James Webb Uzay Teleskobu, evrenin genişlemesini sağladığına inandığımız gizemli güç olan karanlık enerji hakkında da ciddi şüpheler uyandırıyor. Bilim insanları, Hubble sabiti olarak bilinen evrenin genişleme oranını ölçme yöntemlerimizde büyük farklılıklar buldular. Kozmik mikrodalga arka planından gelen verilerle hesapladığımızda bir değer elde ediyoruz. Ancak yakındaki evrende süpernovaları ve diğer yöntemleri kullanarak ölçtüğümüzde tamamen farklı bir değer elde ediyoruz. Bu uyuşmazlık Hubble gerilimi olarak biliniyor ve modern kozmolojide bir başka büyük zorluk haline geldi. Ve işte asıl şaşırtıcı olan, son gözlemler, karanlık enerjinin 10 yıllardır inandığımız gibi sabit olmayabileceğini bile öne sürüyor. Bunun yerine, zamanla değişen, henüz tam olarak anlamadığımız bir şey olabilir. Ama durun, her şey daha da akıl almaz bir hale geliyor. Tüm bu kozmik gerilimlerden daha büyük bir sorun var. KMA ışımasının keşfinden bu yana birçok bilim insanı, büyük patlama teorisinin doğru olması gerektiğine, evrenin kesin bir başlangıcı olduğuna inandı. KMA'nın erken evrenden gelen ilk ışık olduğu ve özelliklerinin büyük patlama modelinin öngörüleriyle dikkat çekici bir şekilde uyumlu olduğu düşünülüyordu. Ancak yeni bir araştırma, KMA'nın hiç de büyük patlamanın artçı parlaması olmayabileceğini öne sürüyor. Bu yeni çalışmada araştırmacılar, büyük patlamadan gelen en eski ışık olarak yorumladığımız şeyin, en azından kısmen veya belki de tamamen başka bir şeyden kaynaklanabileceğini buldular. Bu araştırmada bilim insanları, erken tip galaksiler olarak adlandırılan özel bir galaksi türüne odaklandılar. Bu erken galaksiler, bol miktarda radyasyon üreten genç, sıcak yıldızlarla dolu olurdu.
Eğer evrenin her yerine yeterince bu galaksilerden serpiştirilmiş olsaydı, bunların birleşik radyasyonu uzayı bir parıltıyla doldurabilirdi. Ve bu parıltı, milyarlarca yıl boyunca evrenin genişlemesiyle kızıla kayarak, yani uzayarak, bugün gördüğümüz KMA'ya tıpatıp benzeyen bir hale gelebilirdi. Bu, KMA'nın aslında büyük patlamanın bir kalıntısı olmayabileceği, bunun yerine milyarlarca erken galaksiden gelen birleşik radyasyon olabileceği anlamına geliyor. Aslında bu devasa galaksilerin KMA sinyalindeki genel gürültüye katkıda bulunduğu enerji miktarı hiç de az değil. Bugün ölçtüğümüz toplam KMA enerjisinin yaklaşık %1,4'ünü oluşturabilir. Bu çok gibi gelmeyebilir. Ancak KMA'yı yorumlamamızı etkilemek için yeterli. Özellikle gelecekte daha hassas ölçümler yapmaya çalıştıkça. Ve bu sadece muhafazakar bir tahmin. Tüm erken galaksi türlerini dahil edersek, bu yüzde daha da yükselebilir. Eğer erken galaksiler KMA ışımasının önemli bir kısmına katkıda bulunuyorsa veya en uç durumda KMA'nın ana nedeni onlarsa, KMA'yı büyük patlamanın kanıtı olarak kullanmanın tüm temeli sarsılır. Evrenin yaşından yapıların nasıl oluştuğuna ve hatta erken kozmosu hangi fizik kurallarının yönettiğine kadar her şeyi yeniden düşünmemiz gerekirdi. James Webb Uzay Teleskobu tarafından yapılan tüm bu keşifler, evrene ve nasıl başladığına dair temel anlayışımıza meydan okuyor. Karanlık maddeden karanlık enerjiye ve büyük patlamayı destekleyen en önemli kanıt olan kozmik mikrodalga arka plan ışımasına kadar her şey artık sorgulanıyor. Bu bulgular, ya kozmik yapbozun büyük bir parçasını kaçırdığımızı ya da evrenin her zaman inandığımızın tamamen farklı olduğunu gösteriyor. Ama hepsi bu kadar da değil. Webb teleskobu sadece mevcut teorilerimizi sarsmakla kalmıyor. Aynı zamanda daha da akıl almaz bir şeye işaret eden tuhaf yeni ipuçları da ortaya çıkarıyor. Tüm evrenin dev bir kara delik olma ihtimali. Webb teleskobu tarafından yapılan 30 bin galaksinin incelendiği başka bir yakın tarihli gözlemde, bilim insanları galaksilerin çoğunun aynı yönde döndüğünü buldu. Bu inanılmaz derecede tuhaf. Çünkü büyük patlama teorisine göre evrenin, galaksilerin rastgele yönlerde döndüğü kaotik bir şekilde oluşması gerekirdi. Ancak bu beklenmedik tek düzelik, evrenin mevcut teorilerin hesaba katmadığı bir başlangıç dönüşüyle başlamış olabileceğini düşündürüyor. Bu fikri desteklemek için Lior Shamir'in ekibi 30 binin üzerinde galaksideki kızıla kaymayı ölçtü. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Zamanda ne kadar geriye baksalar, galaksi dönüşündeki dengesizlik o kadar artıyordu. Bu, evrenin en erken aşamalarında galaksilerin dönüş yönlerinde daha da güçlü bir şekilde hizalandığı anlamına geliyor. Bu, mevcut kozmolojik modellerle kolayca açıklanamayan bir durum.
Eğer bu bulgular daha fazla incelemeye dayanırsa, bilim insanlarını evrenin temel doğasını yeniden düşünmeye zorlayabilir. Hatta Einstein'ın teorilerinin ötesindeki bir fiziğe işaret edebilir. Tüm bu çığır açan keşiflerin ardından, Physical Review D dergisinde Portsmouth Üniversitesi'nden araştırmacılar tarafından yayınlanan yakın tarihli bir çalışma, evrenimizin aslında bir kara deliğin içinde var olabileceğini öne sürüyor. Araştırma ekibi, evrenin bir kara delik yaratan devasa bir kütle çekimsel çöküşten doğduğuna inanıyor. Bu teori, evrenin sonsuz yoğunluktaki bir noktadan başladığı geleneksel büyük patlama fikrine meydan okuyor. Profesör Enrique Gaztañaga, maddenin kütle çekimi altında çöktüğünde her zaman sonsuz yoğunlukta bir noktada sona ermediğini açıklıyor. Bunun yerine aşırı bir yoğunluğa ulaşıp sonra geri sekebilir ve yeni bir genişleyen evrenin doğuşunu tetikleyebilir. Bu teoride, evrenimizin kenarı aslında kara deliğin olay ufku, yani ötesini görmemizi engelleyen bir sınırdır. Bu kara delik evren fikri, kozmosun yoktan yaratılmadığını, bunun yerine süregelen bir çöküş ve yeniden doğuş döngüsünün bir parçası olduğunu, sonsuza dek sürebilecek bir döngü olduğunu öne sürüyor. Bu teori aynı zamanda Nobel ödüllü Sir Roger Penrose tarafından önerilen konformal döngüsel kozmoloji ile de benzerlikler taşıyor. Penrose'a göre büyük patlama her şeyin mutlak başlangıcı değildi. Bunun yerine evrenimizin her bir döngünün veya aion'un bir tür gerilmiş boşlukta sona erdiği ve bir sonrakini doğurduğu kozmik bir döngüler serisinden sadece biri olduğunu öne sürüyor. Bu görüşe göre bizimkinden önce başka evrenler vardı ve bizimkinden sonra da başkaları gelebilir. Tüm bu keşifler ve yeni teoriler inanılmaz derecede heyecan verici ve belki de bu sadece bir başlangıç. Umuyoruz ki gelecekte James Webb Uzay Teleskobu, evrenin gerçek doğası ve her şeyin nasıl başladığı hakkında daha da fazla ipucu ortaya çıkarmaya devam edecek. Bu video için şimdilik bu kadar. Umarız bu yolculuktan keyif almışsınızdır. Bu akıl almaz keşifler hakkında ne düşündüğünüzü aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Düşüncelerinizi duymayı çok isteriz. Videoyu beğendiyseniz ve çalışmalarımızı desteklemek isterseniz, süper teşekküre tıklayarak veya mağazamızdan harika tişörtlerimizden birini alarak bunu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve kanal üyelerimize sürekli destekleri için kocaman bir teşekkür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.